Al. Çabuk dön, oyalanma. Biriniz hasta, biriniz dağıtımda. Yalnız bırakmayın beni burada. Günaydın.
Günaydın. Kolay gelsin genç.
Çok iş var başımda. Gel yardım et bana. Çabuk. Karın hamile mi gerçekten?
Değil. Öyle zannettik ama değil.
Ne olacak şimdi? Devam edecek misiniz?
Evet.
Boşanmayacaksınız.
Boşanmayacağız.
İyi. Bir halt etmişsin, arkasında duracaksın. Evli bir adamsın madem. Artık bundan sonra öyle yaşayacaksın. Öyle davranacaksın. Şu kardeşine yapacağın işe dört elle sarıl. Mahcup olma. Bugüne kadar hep burnunun dikine gittin, hep fevri davrandın. Hep bunun acısını çektin. Bana çekmişsin. Bana çok benziyorsun. Bu yüzden başarılı olmanı istiyorum senin. İkiniz de evladımsınız. Şartlarınız eşitti eskiden. Ama şimdi değil. Başkaları için ateşe ata ata yaktın kendini. Öyle bir salak tarafın da var. Onun için 4-0 mağlup başladın hayata. Onun için bu Ferhat denen adam tepende. Onun için bu kız tepende.
Ama öyle devam etmez. Sen istersen gitmez. Bundan sonra kendini ezdirmeni istemiyorum. Adam olup ayağa kalkmanı istiyorum senin.